Burada takım geldi.
Big Burger.
Bu asıl arabamı bayağıdır kullanmıyordum.
Vay be.
Garip geldi şu an. Oha. Bana vurmazsın inşallah.
Adamlar hamburger çıktı.
Aynen.
Hamburger adam. O öyle.
Adam geçti vallahi.
Sağlam beyler ya.
Oo.
Dikkatli. Fake atabilir.
Çıkarttım.
Güzel.
Ah be, adamı vuramadım.
Beklediğim gibi olmadı ama.
Hop. Vurmayın sakın. Nitrom yok.
Ah be.
Nitro olsa çıkartırdım ya.
De çok saçma bir şey deniyordu.
Hadi bakayım.
Yine öyle. Bir fake.
Allah.
Hadi.
Attım.
Çok güzel.
Yanlışlıkla vurdum. <laughs> Çekil ben atacağım gibi. Hiç sen görmemişsin benim üstüme gelmişim gibi olmuş.
Yok ya, görmedim.
Sorun yok ya.
Geldiğini görmedim.
Açıdan dolayı olabiliyor böyle kazalar.
Yani.
Ha. Lan.
Sen devam et, ben kaleyim.
Oha, ne yapıyorlar lan? <laughs> Heyecan yaptılar bir an. Oo, çok kötü geliyor.
Oo.
Uf. O neydi öyle?
Birazcık nitro olsaydı belki.
Yok muydu?
Hiç yoktu, sıfır.
Uf, evet çıkartırmışsın.
Ve orada yükselirdim yani. Yükselirdim yani.
Nitro'yla evet her türlü çıkartılırdı. Sağlık olsun. İki golü nitrosuzluktan yedik.
Yap hareketini. Oo, direkten.
Bunu neden yedik? Direkten. <laughs> Hepsine bir bahane buluyorum.
Öyle ama yani. <laughs> Noobluktan diyecek halimiz yok ya.
Noob değiliz ya. Noobluktan diyemeyiz.
Aynen.
O kadar bilmem kaç saat oynamışlığımız var.
Yani.
Bir de girse. Bir de vurabilsek.
Hiç hoş değil.
Yedik. Yemedik.
Yo.
Şimdi kontraya çıkacağım ama Allah, gönderemedim kaleye. Ulan
Allah pardon.
dedim görünmez duvara mı çarptım, ne oldu? Uçak kaça vuruyor arkadaş.
Yok görünen var.
Vuramadım.
Aynı anda vurduk.
Çok saçma oynuyoruz şu an. Karşılıklı.
Vallahi ya. Karşı takım da bir garip. Nitro'yu alamadım ben.
Oo.
Baba.
Güzel. 3-2 oluyordu.
Profesyonel oyuncu böyle olmuyor yani arkadaşlar. Beleş topları gol yaparak.
Beleş bir pozisyonla boş kaleye atarak.
Yani profesyonel oyuncu olabiliyorsunuz bu şekilde. Vay terbiyesiz.
Hadi be. Zor bir pozisyondu ama şutumu çektim.
Sen gittik. Eyvallah aslan.
Okey.
Eyvallah. An öyle nitro yok. Allah.
Ah be. Vuramadım. Patlama efektinden topu göremedim.
Lan.
Uf, adam 20'a gitti.
Vurabilirsen 10 numara gol.
Ve uf. 10 numara vuruşa 10 numara kurtarış yaptı. Helal olsun.
Ah be.
Ah, kale boş. Hiç hoş değil.
Sorun yok.
Güzel. Ve gol. İlginç bir goldü.
Gol.
Bunu izletmek gerek.
Son dokunuş.
Yani.
Ve çaresiz çabalar.
Evet. Öndesin, yapıştır.
Bak ya.
Ha, vuramadı. Ve kurtardı.
Eyvallah aslan.
Aha.
Eyvallah aslan. Eyvallah.
Helal be. Helal be. Adamsın sen.
Topa sadece bir kere dokunarak gol atmış oldum. Gerisini adamlar tamamladı.
Yuh ya. İki sefer vuruyor bir de.
<laughs> Vallahi. Sen de.
Hadi bakayım. Ha. Hop.
Baba yok olmadı, kaleye geliyor.
Hayır.
Sorun yok. Sorun var. Sorun var var var.
Yok yok. Hayır var.
Ah be.
Kıl payı kaçırdım. Dokunamadım topa. Çekişmeli bir maç. Allah.
Böyle. Hop. Pek güldürmedi. Aha. Onu öyle.
Tamamlayabilir misin? Çok güzel.
Gol.
Çok iyi. Yeniden öndeyiz.
Aynen. Şimdi son 23 saniyede hiç gol yememek lazım. İlk gol yediler falan.
Sen mi ben mi? Ben.
Hadi devam devam. Fark etmez. Vay Kamil. Onu öyle.
Ya, çok gerideler. Tamamlayabilirsin.
Pek öyle görünmüyor.
Ah be. Dokundu sonunda.
Nitro yoktu.
Ve <clears throat> dokunmasam bitecekti. Şimdi bitti.
Bitti. Sorun yok ya.
Ve bir galibiyet daha.
Alın çocuk adamlar.
Güzel çekişmeli bir maçtı.
Ne bunlar da Japon herhalde.
Vallahi anlamadım. Bir şeyler yazıyor mu?
Ha, ne oldu öyle ya? Dayılar agresif oynuyor.
Lan. O çok iyi.
Oy. Aha adam atamadı. Kamil. Hayır kaleye geliyor.
Hayır. Hayır. Nitrom yoktu.
Ah be.
Çok kötü oldu. <laughs> Adama güzel vurmuş.
Benden sekip kaleye geldi ya.
Aynen. Yardır. Oo.
Ah be. Dedim bir an acaba. Ha?
Allah.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Al işte. Bak şimdi. <laughs>
Vallahi bilerek yapmadım ya. Ya şaka mı ya?
Öyle bir vurdun ki masa üstüne kadar gittim. Sal bana.
Aha bir orta olsa. Ah be.
Lan. Allah. Adammış neyse ki. Sana vurdum zannettim.
Hadi. Oo.
Hop.
<clears throat> Adamı yapıştırdım bir tane. Nasıl ya?
Nasıl girmez o?
Goiza. Ah be, tutturamadım. Lan.
Direkten döndü.
Adamın yüzünden topu bizim kaleye gönderdi. Ha, sen de orta yaptın. Of, son anda dokundum.
Bu maç sürekli böyle mi olacak ya?
Geçmedi.
Evet. Ortada. Hadi.
Lan. Ve
Siyah. Hadi. Ah, ah be. Yani böyle bir şey olmuyor yani.
bassız bedevi.
Hadi artık, hadi artık.
Lan yuh artık, yuh.
<laughs>
Yuh.
Ben böyle bir şey görmemişim.
Oha. <laughs> Of. Müthişti. Aha.
Ve gol.
Sonunda be.
Gol. Aa,
Patlattım adamı. Gözükür mü acaba? Bakalım. Gözükmez. Çok yukarı uçmuş. Neyse. Videoda gözüktü zaten.
yani
Ha. Hayır.
kurtaramadım.
Lan neler oluyor? Abi nitrom yok.
Hiç iyi olmadı.
Hayır.
Aha. Atamadı arkadaş.
Gol olur mu?
Ya <laughs> yok artık ya.
Olmaz. Bugün nasıl gol atılamaz? Hepsini deniyoruz arkadaşlar.
Aynen. Gol atmama challenge.
Anlattım. <laughs> Sonunda ya.
Sonunda be. Nasıl bir kaledir ya?
Ah be. Kaleyi deneyecektim. Aynı anda vurduk.
Kötü geliyor. Mis.
Abi George Carter. O gollük bir vuruş.
Bir gol de benden. Bir gol de benden yani.
Çok iyi be. Çok iyi. Müthiş bir gol. Çıkarması çok zor.
Yani. Bak direkt bizim sahaya geliyor ya. Yani bu hareketler lan istemedi.
Hayır.
Geliyor.
Hayır ya.
Ah be.
Çok kötü açıyla geldi top. Şurada bilerek vurmadım topa. Şekli kazandım.
Bu sefer olmayan sensin. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ve ah be.
Yok yok. Trom yok ya. Ha, geldi. Son anda geldi böyle.
Top tehlikeli geliyor.
Çok iyi. Nitro yok.
Gidebilirsen kaldırabilir misin? Gol bile. Çok güzel.
Gerek kalmadı.
Karşılıklı goller. Panda arkadaş hiç gol atamamış. Panda olmak bunu gerektirir.
O ne öyle? O ne öyle?
Ve bir gol daha geliyordu.
Orta.
Bir de patlama geliyordu.
Gözüktü galiba. <laughs> Galiba gözüktü. İzleyelim.
Bak bak. <laughs> İçinden geçtim. Adamları iyice kızdırdık.
Vallahi. Aha, kurtaramadım. İyi olmadı. O adam sana dalmayı tercih etti.
Adam. Aynen aynen.
Kardeş kusura bakma.
Vah, vuramadım.
Bir tane de benden olsun.
Adam geliyor.
Sorun yok.
Güzel.
Yok. Pek güldürmüyor. Nitro yok ya. Ben kaleye dönüyorum.
Ah be.
Ya ne vuruyorsun ya, ne vuruyorsun? Bizim patlattık.
Aha. Hayır ya. Duramadı.
Ne oluyor ya? Bende ping var. Çok hoş değil.
Bu saatten sonra sorun değil. Yine kazandık.
Yani.
<laughs> Driftimi yaparım.